Bugün aslen Trabzonlu yarışmacımız Gülpınar'la beraberiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gürbüz.
Hoş bulduk Gürbüz.
Ve haftanın ilk yarışmacısı
Benim Gülpınar Yıldırım.
Gülpınar, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kiminle geldin?
Kızım Zehra'yla.
Kızın mı?
Kızım.
Maşallah boyun kadar kızın varmış ya.
Evet.
Daha abim de var Gürbüz.
Hadi canım, o da senin gibi uzun boylu mu?
Evet.
Gülpınar'cığım seni biraz tanıyalım. Kaç çocuğun var, neler yapıyorsun anlat lütfen.
Üç tane çocuğum var. otuz, ya yirmi üç yıllık evliyim.
Ya çok genç görünüyorsun. yirmi üç yıllık evli olduğuna göre erken evlendin herhalde.
Erken evlendim. on sekiz yaşında evlendim. yirmi yaşında anne oldum.
Peki çalışıyor musun?
Ev hanımıyım. Ee, çalışmıyorum. Çocuklarıma yemek yapıyorum bolca. Beğeniyorlar.
Aslen nereliydin?
Trabzonluyum, Çaykaralıyım. Evet, anne Rize, baba Trabzon.
Oo, hem Rize hem Trabzon. Peki nasıl bir karakterin var? Sakin mi, deli dolu mu?
Çok çabuk sinirlenirim.
Evet, fazlasıyla birden böyle parlar.
Hadi ya, sen.
Evet, öyle gözüktüğüne bakmayın.
Çok gülüyorum ama sinsi gülüyorum.
Biliyorsun bazen çok enteresan yarışmacılar geliyor. Bugün seni kızdırırlarsa farklı bir Gülpınar görür müyüz?
Yani yaptıklarına bağlı. Hani gerçekten de görebilirler haksız olursa.
Bence görebilirsiniz.
Yani çok göstermek istemiyorum ama <laughs> eğer hak ederlerse gösteririm.
Eğer haksız yorum yaparlarsa muhakkak o sinirli yüzünü göstereceğini düşünüyorum.
Zehracığım sen neler yapıyorsun?
Ben üniversite öğrencisiyim.
Hangi bölüm?
Uçuş harekat yöneticiliği okuyorum. Hazırlık.
Pardon?
Uçuş harekat yöneticiliği.
Ne güzel bir bölüm.
Ama e, inşallah pilotajda da çap yapma niyetim var.
Vay! Maşallah kızın çok başarılı.
Ben yetiştirdim.
Diğer çocukların da okuyor mu?
Evet, o da bitirdi üniversiteyi.
Hangi bölüm?
Ee, o da sağlık sektöründe, radyoloji.
Abim. Kardeşim lise sınavına hazırlanıyor şu anda.
Gelelim yemeklere. Çok mu güzel yemek yapıyorsun? Yarışmaya neden katıldın?
Yani aslında lezzetine güvendiğim için katıldım. Hani eşim, çocuklarım, arkadaş çevrem hepsi katıl. Hani lezzetli yapıyorsun, beğenirler dediler. Biz de bir gün böyle oturuyorduk. Oğluma dedim ki ya dedim herkes katılıyor. Beni de yazın dedim.
Annen güzel yemek yapıyor mu?
Evet, güzel yapıyor.
İddialı mısın?
Ben buraya boş yapmaya gelmedim. Yemeklerimi yapacağım. yetmiş beş bin lirayı da alıp gideceğim.
Hadi bana menünü say lütfen.
Ee, terbiyeli sebze çorbası var. Çor- başlangıç olarak. Ara sıcağım, krepli tavuğum var. Ee, ana yemeğim olarak da ossobuco İtalyan yemeği yapacağım.
Osobuko mu? Osobuko'yu nereden öğrendin?
Ee, görümcemin oğlu aşçı. Onunla birlikte yaptık. Çok beğendi. Yenge bunu yap dedi mutlaka.
Vallahi konuştukça neler çıkıyor. Peki osobuko'nun yanında ne var?
Meyhane bulgur pilavım var. Ee, salatam olarak da e, baby ıspanaklı bulgurlu salatam var.
Salatada bulgurlu öyle mi?
Ama çok az tat olarak verecek. Yani öyle aşırı bulgur olmayacak.
Peki tatlı?
Tatlım şerbetli saray tatlım.
Bravo!
Zehracığım ne diyorsun?
Bence yetiştireceğini ve kazanacağını düşünüyorum.
O zaman annene şans dile de markete gidelim.
<laughs> Hazırım.
Hazır mısın? Evet. O zaman üç, iki, bir. Koş Gülpınar koş.
Aslında benim için çok rahatladı. Çok çok rahatladı. Çünkü kendi menümün zenginliğini, kendi menümün zorluğunu bildiğim için yani bu menü o kadar benim içimi rahatlattı ki. O kadar kolay bir menü. Bütün yemekler hepsi mesela ilk sebze koymuş, sebzenin arkasından tekrar sebze, tekrar sebze. Yani e,
Biz ilk olarak et siparişiyle başlıyoruz.
Ee, tavuk alacağım. Buttan istiyorum. Kuşbaşı.
Ya bir dakika. Sen bugün osobuko yapmayacak mıydın?
Onu ben kendim getireceğim.
Ha kendin getirdin. Dana incik değil mi?
Kemikli, ilikli incik.
Onu sen getirdin. Hadi o zaman hemen tavuğunu al bakalım. Bak tavuklar yeni gelmiş.
Ya ama ben bu şey istemiyorum. Göğüs istemiyorum. Yavan oluyor.
Bak şu dolapta butlar da var.
Nasıl alayım ya? Şöyle hani ayrılmış kemik.
E var işte orada, görmüyor musun?
Ya görüyorum da ben mi ayıklayacağım hani?
Ben ayıklamayacağım herhalde.
E yani o usta işini şunu yapsak olur mu ya?
Göster bakayım. Nerede kullanacaksın bu tavuk etini?
Bu şeyde krepi tavukta kullanacağım.
Sen kemiklerinden ayrılmış olarak mı istiyorsun?
Ay evet aynen. Daha lezzetli.
O zaman Süleyman Usta'ya mı yaptıracaksın? Kaç paket istiyorsun?
Yani ne kadar bu, bu böyle bakayım kaç kiloymuş. Tamam öyle iki tane olsa iyi olur.
Eti hallettik. Şimdi ne alacaksın?
E, ayran alayım ben.
Hadi gelmişken al madem.
Süt almayayım da yanlışlıkla.
Ayran değil mi o?
Bilmiyorum süte de benziyor ama.
E bir baksana.
Bakalım okuyalım.
eğer bu menüyle e, tamamlayabilirse, bütün yemeklerini hazır edebilirse, masası düzenini hazırlayabilirse bu menüyle benden alabileceği puan sıfırken veremediğim için üç veririm. Eğer üçten daha yüksek puanlar veren olursa da tepki gösteririm. Çünkü bu menü üçten daha fazlasını hak etmiyor.
Senin burnunda estetik mi var?
Sadece orada ama o da
Hadi hadi.
keyfi değil ama.
Dön bakayım şöyle. Ya keyfi olsa ne olacak ki?
Ya hayır Gürbüz.
Ne zaman yaptırdın?
Hmm, çok oldu ya.
Sormamdan rahatsız mı oldun?
Yok değilim.
E niye öyleymiş gibi tepki gösteriyorsun?
Yani sonuçta <laughs>
Ya günümüzde herkes estetik yaptırıyor. Ne var ki bunda? Bu arada sen niye her söylediğime gülüyorsun bakayım?
çünkü Güleç'im. İsmimde var farkında mısınız Gürbüz? Bakın.
Ha ondan. Bu arada sana bir haberim var.
Söyle bakalım.
Yalnız duyunca şaşırma. Bunu sadece sana özel söyleyeceğim. Hazır mısın?
Hazırım.
Son sekiz dakika.
Ay ama Gürbüz.
Ya ben konuşurken almaya devam etseydin ya.
Sohbet ederken neden e, dakikayı durdurmuyoruz?
Ya ben hep konuşuyorum.
Zeytinyağı alacak mısın?
Yok, o var.
Mısır?
Aldım. Yok, mısır da almayacağım.
Bu yemekleri seçen kişi benim gözümde bunların hepsini Google'dan bulmuş. Hepsini yanına tık tık ne koyayım. Daha önce bunları arda arda yapmamış, yememiş birisi. Ayrıca büyük ihtimalle yüz elli kilo falan da olabilir yani bu kadar karbon, bu bulguru her şeyin içine doldurmuş. Yani umarım karşımıza iyi bir profil çıkar. <laughs>
Yarışmacımız hızla manav reyonundaki eksiklerini tamamlamaya çalışıyor. Rakiplerine karşı adaletli olacak mısın?
Yerine göre.
Nasıl yani?
Onlar adaletli olursa ben de adaletli
Peki olur musun gerçekten?
olurum bence.
Mesela sana üç puan veren birine yüksek puan verir misin?
Güzel yaparsa gerçekten veririm.
on puan verir misin mesela?
Veririm.
Adaletlisindir yani.
Adalet duygusu var zaten, terazi burcu yok.
Buraya ne terazi burçları geldi bir bilsen.
Yok, onlar muhtemelen yani burcun özelliklerini taşımıyor olurlar.
Şu kolyendeki eşinin fotoğrafı mı?
Evet, ben ve Cihan.
Eşinin adı ne? Tam göremedim yalnız. Vay be! yirmi üç yıl! Merhaba Ahmet abicim. Bu arada son iki dakika.
Yoğurdumu aldım, limonumu aldım, mor lahanamı aldım. Ha, nar nar.
Son eksiğimizi de tamamladık. Hadi doğru kasaya. Bu arada ekmeğin geldi mi acaba?
Ekmek.
Heh, ekmek de gelmiş.
Tamam, okey.
Yalnız daha yemeklere başlamadan dilin damağın kurudu.
Çok yoruldum.
Ürünlerini kasadan geçiren yarışmacımız ödemesini yaparak alışverişini tamamlıyor.
Ne kadar tuttu?
Bin beş yüz doksan bir.
Buyurun.
Hadi torbalarını al da gidelim.
Torbalarımı alıyorum. Gürbüz, hadi koşuyorum.
Hadi koşalım.